Evet, yine merhabalar çocuklar. Hepinize iyi günler. En son dersimizde 4. soruda kalmıştık. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha sonrasında bu kitabımızı bitirdikten sonra kendimize başka bir kitap seçip genel tekrarımıza devam edeceğiz. Yani bu yılki planımız bu yönde. Tabii ki sınav tarihiyle ilgili herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Bakanımız aynı tarihte yapılacağını söylüyor. Umarım da öyle olur. Neden öyle olur? Bir, zamanı belli olsun. İkincisi de artık bu virüs belası da bizden uzaklaşmış olur. Sizler evlerinizde kalmaya devam ediyorsunuz. Yağmurlu bir akşamüstü devam ediyoruz. Haydi bakalım. Dördüncü sorumuzdayız. Ağaçlar yaptıkları karbondioksit emilimi nedeniyle küresel ısınmanın etkisini azaltmak ya da ortadan kaldırmak için oldukça önemlidir. Yetişkin bir ağacın bir saatte ortalama 2,3 kilogram karbondioksit emilimi yaptığı bilinmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı arasında imzalanan işbirliği protokolü gereğince 6 Kasım 2018 tarihinde Fidanlar Fidanlar Büyüyor projesi kapsamında 81 ilde eş zamanlı olarak 10 milyon fidan dikimi yapılmıştır. Proje kapsamında dikilen 10 milyon fidanının tamamının yetişkinliğe erişmesi durumunda bir saatte, saatin bir önemi kalmadı arkadaşlar, aynı zaman dilimi olduğu için yapacağı ortalama karbondioksit eğiliminin ton cinsinden bilimsel gösterimi, birim değişikliği var, unutmuyoruz. Evet, bir tane ağacımız 2,3 kilogram emilim yapıyor. 10 milyon ağaç nasıl yazılır? 10 çarpı 10 üzeri 6 diye yazılır. Milyonda 6, milyarda 9, trilyonda 12 sıfır var. Kaç kilogram? Bir şey daha sonra çevireceğim çocuklar tona. Bu 10 bunu virgülden kurtarır. Ya da üstüne yazabilirdik. 10 üzeri 6. Şu anda kilogram çocuklar. Biz bunu bir de ne yapacağız? Tona çevireceğiz. Tona çevirmek için ne yapmam lazım? Bunu 10 üzeri 3'e bölmem lazım. Yukarı aldım. 2,23 çarpı 10 üzeri 3. Bilimsel olması için 1 sola 1 yukarı. O da 2 tam onda 3 çarpı 10 üzeri 4. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneği olmuş olacak. Evet, umarım siz de tekrarlarınıza başlamışsınızdır. Eksiklerinizi gideriyorsunuzdur. Öğrenciler ulaşıyorlar bana. Devam edildiğini biliyorum. Ama sakın ha sakın vazgeçmek yok. Evet, bu tür soruları çözerken hep size şu ikazda bulunmuştum. Kimi kime böleceğiniz çok önemli. O yüzden bunu gerçekten yapıp yaşayın. Kendinize bir örnek seçin. Bu örnek üzerinden ilerleyin demiştim. Bakalım.
ABCD mikroorganizmaları mikroskop altındaki büyüklükleri ayrı ayrı incelenmiştir. Aşağıdaki tabloda bu mikroorganizmaların gerçek büyüklükleri ile mikroskoptaki görüntüleri verilmiştir. Bu inceleme sırasında aşağıdaki kullanılan büyütme oranı en küçük olan hangisidir diye soruyor. Çocuklar hemen bir tane örnek olsun diye yapacağım. Gerçek büyüklüğü 2 santim olsun. Mikroskoptaki görüntüsü 10 santim olsun. Kaç kat büyüdüğünü nasıl bulacağız? Mikroskoptaki görüntüyü gerçek büyüklüğe böldüğümüzde 5 kat büyüdüğünü anlıyoruz. Demek ki buradan kendimize kural çıkarttık. Kuralımız neymiş? Mikroskop altındaki görüntüyü bunu birinci olarak, ikinci olarak buna böleceğiz. Birleri ikiye böleceğiz. Bölüyorum. 3,75 bölü 3 tam %75 bölü 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 1. Eksi 1 yukarı çıksın. Çarpım durumunda çıkar 10 olarak. Virgülden sonra basamak sayıları aynı olduğu için 375 bölü 25 olur. Bölelim. 375'in içerisinde 25 kaç defa var? 1, 25, 125'te 5 defa. 15. Burada bir 15 kat büyüme söz konusu arkadaşlar. İkinciye geçiyoruz. 3'ü 3 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye böleceğiz. Aldım yukarı. 3 çarpı 10 üzeri 2 bölü 3. O da 300 bölü 3'ten 100 kat. Bu da 100 kat büyüyormuş. Diğerine geçtik. 0 tam, yani C şıkkındayım. 0 tam onda 1. Burası B idi. Burası C şıkkı. Burası da A şıkkı eşittir 15. Şurayı da yazayım da. C şıkkı 0 tam onda 1 bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 4. Eksi 4 yukarı artı diye çıkar. Bir tanesi virgülden kurtarır. 1 çarpı 10 üzeri 3 bölü 1 yani 1000. Sonuncuya geçtik. D'yi çözeceğim. D için 2 tam onda 4 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Eksi 3 yukarı çıkar. Bir tanesi virgülden kurtarır. 2 sıfırımız kalır. Bölü 2. Bu da 1200 oluyor. En az büyüten A seçeneği, yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmuş olacaktı. Beşinci sorumuz da burada bitmiş oldu. Altıncı sorumuzda devam edelim. Eylül Hanım, bizim de Eylül'ümüz var biliyorsunuz. Cadaloz'dur kendisi. Buradan ona selam olsun dersimizi dinliyorsa. Eylül Hanım kredi kartı için her bir hanesinde bir rakam olan 4 haneli bir şifre belirlemiştir. 1, 2, 3, 4. Bunun için soldan sağa doğru ilk haneye yazdığı rakamın karesi, yani buradaki sayı yazacak. Bunun karesini ikinci haneye yazacakmış. İkinci haneye yazdığını ise bu ikisine yazacakmış.
Şifre oluşturacakmış. Son hanesi 6 ile bitiyormuş. Tekrar yazıyorum. Son hanesi 6 ile bitiyormuş. Şıkları deneyeceğiz arkadaşlar. 1 yazsam 1, 1'in karesi 1, 1'in karesi 1, 6 bile olmadı. Çünkü boş kaldı. 2 yazıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4. 2, 2'nin karesi 4. 4'ün karesi 16. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği olmuş oldu. Şartlarımızı sağladığı için. Evet. Yüzlük bir kartımız var. Bu kartta netleşti. Evet. Neymiş şartlarımız? 1'den 100'e kadar. Serra bu karta 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sarıya, 2'nin 2, 4, 8, 16, 32, 64. Bunlar sarı arkadaşlar. S. 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerinin olduğu maviye boyayacakmış. 3'ünkileri yazıyorum. 3, 9, 27, 81. Bunlar da mavi. Tam kare sayıların yazılı olduklarını kırmızıya. Kırmızıya 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81 ve 100. 1000 oldu. Şunu sıfırını sileyim. Evet, 100. Tam kare olanları da yazdım. Sarı boyalı karelerle sarılar artı kırmızılar turuncu oluyormuş. Mavi ile kırmızı da mor oluyormuş arkadaşlar. Nevzat Hocanız zaten bunu size öğretmiştir. Kesin öğretmiştir. Buna göre son durumda turuncu ve mor renkli kare sayısı. Turuncu ve mor renkli. Sarı ile kırmızının ortak olanları. Sarı burasıydı. Kırmızı da burası. Karıştıralım. Yani ikisinde de aynı olan sayılar. Dörtlerimiz var. İkisinde de 4 var. Yani burası sarı artı kırmızı. İkisinde de olanlar. İkisinde de 4 var. İkisinde de 16 var. Ve ikisinde de 64 var. Yani turuncudan 3 tane var. Turuncunun 3 tane olduğu seçenekler bunlar. Gelelim mora. Mor için mavi ve kırmızıya bakacağız. Mavi ve kırmızıya bakalım. O da moru oluşturacak. Mavi ve kırmızının ortak olanları. İkisinde de 9 var. İkisinde de 81 var. Bundan da 2 tane. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneği olmuş olacaktı. Güzel bir kelime oyunu sorusu olarak düşünülebilir. Evet. Üslü sayılarda örnek sorularımız bitti. Kareköklere geçiyoruz çocuklar. Evet, karekökte öncelikle işlem yeteneklerimizi biraz geliştirelim. Daha sonrasında yine örnek sorularımızda devam edeceğiz. Netleşmesini bekliyorum çocuklar. Evet, netleşti. Şimdi bakalım.
Evet. Üst tarafta bir toplama işlemi var. 2 kök 5, 3 kök 5 daha 5 kök 5 eder hepinizin bildiği gibi. 5 kök 5. Bu 5 olarak dışarı çıkacak kök 25 biliyorsunuz. Çarptığımızda Ali Ali'yle Veli Veli'yle çarpılacak. Aynı cinsler. Kök 5 kök 5'i götürdü. 5 bölü 10 1 bölü 2 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, ikinci sorumuzda devam edelim. İkinci sorumuz alansal bir soru. Netleşmesini bekleyeceğim çocuklar. Birazcık kastı galiba. Kitabımızın megabaytı biraz yüksek. Ben de kitabın üzerinde işlem yaptığım için yani bu bekleme normal. Evet, bakalım şimdi. ABCD karesinin alanı 144. Bu ABCD karesinin alanı 144 ise bir kenarı 12. Yani burası da 12'dir. EFG H karesinin alanı 81'miş. 81 ise burası 9 kere 9 olduğu için 9'dur. AF 19'muş. Yani şurası 19'muş çocuklar. Burası 19'muş. Taralı bölgenin çevresi. Burası 19 ise şu kısım 9 olduğu için 19'dan 9 çıktı. Buraya 10 kaldı. O halde burası 2. Yani şurası 9 olduğu için burası 2. Burasının tamamı 12. Burası da 9. Zaten yani burası da 9 olmuş oluyor. Topluyoruz. 11. 11 de burada var. 22. O halde çevremiz 22'dir çocuklar. Evet. Umarım sizin genel tekrarlarınız ve online denemeleriniz iyi geçiyordur. Online deneme linkini bugün yine gönderdim çocuklar. Yanıt yayınları, köşe bilgi yayınları ve bir de paraf yayınlarının deneme takvimiyle birlikte artı videosunu da yolladım WhatsApp grubundan. Oradan bakabilirsiniz sınavlara nasıl başvuru yapacaklarınızı. Oradan sınavlarınıza muhakkak katılın çocuklar. Hem tecrübenizi kaybetmemiş olursunuz, hem de hızınızı kaybetmemiş olursunuz, hem de güncel bir denemeye girmiş olursunuz. O yüzden sizin için faydalı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel değildir? Yani kökten kurtulmaz diye soruyor. Bunlar zaten kökten kurtulmuş. Kök 4 dışarı 2 diye çıkacağı için ama kök 3 hiçbir zaman bu durumdayken dışarı çıkmayacak. Bir çarpma işlemi söz konusu. Bu soruyu genelde öğrenciler işlem hatası yaparlar. Bilmiyorum neden. Çünkü kök 20 aslında 2 kök 5'tir. 3 kök 5'ten 2 kök 5 çıkartırsak kök 5. Kök 5 çarpı 3 eksi kök 5. Dağılma özelliği. 3 kök 5. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı da 5. 3 kök 5 eksi 5. Yani doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktı. Arkadaşlar eskiden soruluyordu bu sorular. Geçiyorum bunu.
12.996'nın karekökü aşağıdakilerden hangisidir? Şıkları tek tek çarparak bulabilirsiniz. Normalde bunun bir formülü vardı ama artık müfredat dışı. Yani galiba Kerem Hoca bunu yanlışlıkla almış ya da çocuklar şıklardan çözebilirsiniz diye silmemiş. Buradaki sorular çocuklar, bizim işlediğimiz yani güncel konularımıza göre azaltılmış sorular. Yoksa daha öncesinde çıkmış sorular daha fazla ama konularımız değişiyor biliyorsunuz. Bu değişikliklere göre hazırlandı. Evet. Kök 50 arkadaşlar 25 çarpı 2'den 5 kök 2 ama eksi. Burası 2 kök 2, kök 2, kök 2. 3 defa çarpacağız ama eksi olacak kök 2. 2 kök 2 eksi. Bir eksi de önünde var artı. Yani artı 2 kök 2. Bu da 9 çarpı 3'te 9 çarpı 2'den dolayı 3 kök 2. 3, bugün çok hata yaptım 3 konusunda. Burası 0 ediyor. Aşağıya hesaplamamıza gerek kalmadı. Çünkü 0 bölü herhangi bir sayı, sayının cinsi ne olursa olsun 0'dır. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktı. Evet, bakalım yeni sorumuzda ne yapıyoruz? A eşittir kök 2, B eşittir kök 3 olduğuna göre bla bla ifadesinin AB cinsinden diğeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bu arkadaş 4 çarpı 4 çarpı 6'dan dolayı 2 kök 6. Bu arkadaş da 9 çarpı, bu da 3 kök 6. Bir de kök 6'mız var. Topladığımızda 3, 5, gizli 1 olduğu için 6 kök 6. Şimdi 6 kök 6 olduğuna göre şimdi kök 6'yı ben 6 kök 6'yı şuraya tekrar taşıyorum. 6 kök 6'yı 6 çarpı kök 2 çarpı kök 3 diye yazabilirim. Bu A, bu B'dir. 6AB. Bakıyorum şıklara. 6AB yok. 6AB yok ama yani cevabımız doğru şu anda. Ama ilerletilmiş. Biz 6'yı kök 6 çarpı kök 6 diye de yazabiliriz. Bu zaten AB idi. Bu da AB. Bir AB'miz daha var. Çarparsak A küp B küp olarak cevabımızı buluruz. Yani benim bulduğum hem bu 6AB hem bu. İkisi de doğru yanıt çocuklar. Sadece tek bir farklılık var. Yani burada evet, burada bir mola vermiştim çocuklar. O yüzden cümlelerim değişebilir. Ve burada iki tane ayrı cevabımız var. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Artık şıklarda hangisi varsa doğru cevap o. Yani bunlar işlem aralıklarında olabileceği için değişik değişik sorular olabilir. Çocuklar bu arada bütün öğretmenlerimiz WhatsApp grupları oluşturmaya başladılar. Bizim kendi Cahit Zarif Ortaokulu için söylüyorum bunu. Öğretmenleriniz size gruplarınızı kurup bu gruplarda bilgi paylaşımında bulunacaklar.
Herhangi bir eksiğiniz veya bir isteğiniz olursa öğretmenlerinize iletişime geçip yardımlarını isteyebilirsiniz. Uzaktan eğitim olacağı için öğretmenleriniz daha girişken davranmaya çalışıyorlar bu aralar. İhtiyacı olan öğretmenlerin ihtiyacınız olan öğretmenle iletişime geçebilirsiniz. Bu konuda çekince yapmayın lütfen. Evet. 8. sorudayız. Bu arkadaş 25 bölü 1000'dir. Değil 10.000'dir. Çünkü virgülden sonra 4 kişi var. 4 0 demek bu. Artı 25 bölü 100'dür. Eksi bu arkadaş da 36 bölü 10.000'dir. Bu 5 bölü 100. Bu 5 bölü 10. Bu 6 bölü 10. Payda eşitlediğimiz zaman şu 100 olacaktı. Eşitlemiş olduk şu anda. 55. 55'ten 55. 55'ten 6 çıkacağım. 49 bölü 100. 25 5 olarak çıktı. 5 olarak çıktı. İşlemi bir kontrol edeyim çocuklar bir saniye. Bir yerde hata mı yaptım acaba? 25. Şurası 625. Özür dilerim çocuklar. Bu 25 diye dışarı çıktı. 75. 75'ten 6 çıktı. 69 bölü 100. Yani 0 tam %69. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneğiydi. Evet, benim derslerimi dinlerken hata yapıp yapmadığımı kontrol etmeniz için bazı yerlerde hata yapıyorum ama burada gerçekten yanlışlıkla hata yaptım. Daha öncesinde planlıyorum çocuklar ders anlatmadan önce nerede yanlış yapacağımı. Tabii istemeyerek de yaptığım yanlışlar muhakkak da olacaktır. Affınıza sığınırım. Ama bunu bana iletirseniz eğer bu size yol, su, elektrik olarak geri dönecektir. Daha önce de söylemiştim bunu size. Yanlışımı bulan ödülünü kazanır. Buraya altına da yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj da atabilirsiniz. Benim için fark etmez. Her türlü ödülünüzü alırım. Evet, işlemin sonucu kaçtır? Çocuklar, bu tür işlemlerde kareköklü ifadenin içerisindeki işlem bitmeden karekök dışına çıkartmıyorsunuz. Öncelikle burada 16 kere 1 16. 16'dan 7 çıktı 9. Yani 9 bölü 16 artı 25 kere 1 25. 11 daha 36. 36 bölü 25 eksi 4 kere 1 4. 5 daha 9 bölü 4. Bu dışarı 3 bölü 4. 6 bölü 5. 3 bölü 2 olarak çıkıyor. Paydalarımızı eşitleyelim. 20'de eşitleniyor. Bunu 5 ile, bunu 4 ile, bunu 10 ile eşitlersek eğer 15 artı 24 eksi 30 bölü 20. 39'dan 30 çıkarsa 9 bölü 20. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Çocuklar, bu ara Yaşar öğretmeniniz soru çözümleri yapamıyor. Köye gitti kendisi. Orada bir internetsel sıkıntısı var. Yoksa normalde zor sorularınızı çözmeye, yani zor soru videoları, tek videolar çekmeye devam edecekti. Onda size bolca selam var söylemek isterim. Evet, aşağıdaki ifadelerin hangisinin sonucu bir tam sayıdır? Bu arkadaş 4 kök 2. O 32'yi 4 çarpı 16 çarpı 2'den 4 kök 2 yani 0, 0 bir tam sayıdır. 2 kök 6'yı 2 kök 3'e bölersem 2'ler sadeleşir. Kök 6'yı kök 3'e bölersem kök 2. Bu değildir arkadaşlar. Kök 32, 32'yi biz biraz önce yapmıştık. 4 kök 2 olarak yazacağımızda eşleniğiyle çarpma var. 4 kere 9 36. 36 çarpı 2'den 72. 72 bir tam sayıdır. Toplama işlemleri kareköklerde genelde tam sayı çıkmaz. Neden genelde? Negatif olabilir çünkü bir tanesi. 2 kök 5'te yazılır. Yani toplamda 3 kök 5 olur. Yani doğru seçeneğimiz 1, 3, yani B seçeneği olmuş olacak. Evet, 10. sorumuzu geçiyoruz. 11. sorumuz çirkin görünen ama en keyifli soru tiplerinden bir tanesi. Tabii ben yanlış yere girmeyeseydim iyiydi. Tekrar netleşmesini bekleyeceğim. Evet, bakalım. Evet, bu 1 bölü 16 dışarı 1 bölü 4 diye çıkacak. Onu 64'ü 4'e bölersem 16 olacak. Burası 16 oldu. 16 kök dışına 4 olarak çıkar. 4 5 daha 9 eder. Kök 9 da dışarı 3 olarak çıkar. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Evet, A kök B cinsinde yazma sorularımıza geldik. Netleşmesini bekliyorum yine. <clears throat> Bakalım. Evet. 120 sayısını ne yapacaksınız? Algoritmasını alacaksınız. Bu tür sorularda 120'nin algoritmasını alalım. 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 15 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. O halde 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Arkadaşlar bunların hepsi kökün içinde ya da tek kök olarak da, yani ayrı ayrı kökler halinde de yazabiliriz. Burası zaten 2 diye çıkıyor. Burası da A, B, C. A, B, C yazılabileceğinden doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisinin sonucu bir irrasyonel sayıdır şeklinde bir sorumuz var. Kalemimizi alıyorum. İrrasyonel olması için kökten kurtulmaması lazım. 25 kök dışına çıkar, kök dışına çıkar. Cevabımız B. Neden? Bu sadeleşir. Burada kök 3 kalır. Ama kök 3 dışarı çıkmayacak. Kök dışına çıkar, çıkar. 125. Hocam bu kök dışına çıkmaz diyebilirsiniz. Bu arkadaşlar 5 kök 5'tir. Bu ise 4 kök 5'tir. Kök 5'ler sadeleşir. 4 bölü 5 olarak çıkar. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneği, kök dışına çıkmayan sayımız. Yine sizin sevdiğiniz içten dışa doğru çiçek gibi açılan sorularımız. 16 dışarı 4 diye çıkacak. Bu ikisinin toplamı 9. 9 dışarı 3 diye çıkacak. O halde burası 28'den 3 çıkacak 25. Kök 25 dışarı 5 diye çıkacak. O zaman 31 artı 5 gelecek. O da kök 36 edecek. Kök 36 da kökün dışına 6 olarak çıkacaktır. Evet. 15. sorumuzda kalacağız çocuklar. <coughs> Pardon. Çocuklar, sizden yapmanızı rica ettiğim şeyler var biliyorsunuz. Öncelikle her gün bir sayısal bir sözel ders çalışacaksınız. Örnek olsun diye söylüyorum. Pazartesi günü matematik, sosyal, salı günü Türkçe, fen, çarşamba günü matematik, İngilizce, din kültürü, perşembe günü tekrar fen, sosyal, cuma günü matematik, Türkçe. Bu şekilde yani bir sözel bir sayısal ders çözerek devam ediyorsunuz. Gün aşırı muhakkak deneme yapıyorsunuz. Yani 2 güne bir denemeniz olması gerekiyor. Tam deneme için konuşuyorum bunu. Tam deneme yapmanız gerekiyor. O yüzden bu kadar çok online deneme gönderiyoruz size. Sistemli olun çocuklar. Derse yüklenme yapmayın. Yani oturup da bir gün boyunca sadece sosyal bilgiler çalışmayın ya da matematik çalışmayın, fen bilgisi çalışmayın bir gün boyunca. Günü parçalara bölün. Yani 40 dakika ders, 10 dakika mola şeklinde bir ders programından bahsetmiyorum ben. Sayısal sözel şeklinde dinlendire dinlendire derslerinizi çalışmaya devam edin. Çok uzun bir süre var. Gün anlamında söylüyorum. Kurslarınız ve özel dersleriniz olmadığı için artık daha zaman size kalmış oluyor. Bu zamanı güzel değerlendirirseniz çok verimli geçeceğine inanıyorum. Son bir isteğim daha var. Bakalım bugün derslerimizi kimler dinleyecek? Lütfen aşağıya beğeni atın çocuklar. Ben bir kontrol edeyim. Geçen gün bayağı bir beğenen, yani derse katılan öğrenciler vardı. Onlara da teşekkür ediyorum buradan. Evet, beğenilerinizi bekliyoruz. Hepinizi öpüyoruz. İyi akşamlar. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Gündüz izleyenlere de günaydın çocuklar bu arada. Hadi hoşça kalın.